Müziği ister misiniz?
Şimdi fon müzik tabii.
<laughs>
Vallahi harika olur.
Kemençeyle o zaman şöyle yapıyoruz.
Vallahi
Kemençeyle mi yapacağız?
Sevgili izleyiciler, sevgili Halk TV izleyicileri, Serhan Asker'le Görkemli Hatıralar devam ediyor.
Akort tutuyor mu benim?
<laughs> Ve başkanım şimdi bir şiir okuyacak. Gelmişken okumadan edemezdi biliyorum.
ama ben
Hasan İzzettin Dinamo dedi. Mezarını ziyaret ediyor. Biliyorum, paylaşımlarda görüyorum.
estağfurullah.
Böyle başkanlara ihtiyacımız varmış bizim.
<laughs>
Mamak türküsünü öyle enstrümantal yapalım.
Yani başarabilir miyim bilmiyorum ama özellikle bu kitabı aldım yanıma çünkü Genco Erkal'ın bir kitabıydı, bana hediye etti.
Şimdi tabii Yapı Kredi. Geçen de buluştunuz Genco Erkal'la.
Evet, hediye etti. Yani daha sonra okuduğu şiirlerdi.
Akort iyi mi benim? Nasıl sıkıntı?
Dedim ki bu elimde olsun, belki onun ses tonu bana biraz geçiş yapar. <laughs>
<laughs> Harika.
İnsanların başında kalpak, yüreklerinde keder, yüreklerinde müthiş bir ümit vardı. İnsanlar devrilmişti, kedersiz ve ümitsizdiler. İnsanlar etlerinde kurşun yaralarıyla köy odalarında unutulmuştular. Ve orada sargı, deri ve asker postalları halinde yan yana sırt üstü yatıyorlardı. Koparılmış gibiydi parmakları saplandığı yerden, eğrilip bükülmüştü ve avuçlarında toprak ve kan vardı. Ve asker kaçakları, korkuları, mavzerleri çıplak, ölü ayaklarıyla karanlıkta köylerin içinden geçiyorlardı. Acıkmıştılar, merhametsizdiler, bedbahttılar. Şosenin ıssız